Sizlere şu anda lazer emniyet sistemini anlatacağım. Lazer emniyet sistemi bilindiği üzere çöp araçlarında bin beş yüz bir kapsamında emergency butonu bulunmaktadır. Bu emergency butonunun bir tanesi kumanda kutusunun üstünde, diğeri ise aracın sol tarafındadır. Herhangi bir sıkışma anında emergency butonuna basılarak emniyet sağlanmak amacıyla konulmuş butonlardır. Fakat emergency butonuna yerlerinden dolayı iç hazneye düşen bir insanın basma olasılığı, durdurma olasılığı yüzde sıfırdır. Görüldüğü üzere arka hazneye düşmüş bir çalışan personelin sağ emergency butonuna uzanması mümkün gözükmüyor. Sol emergency butonuna uzanması ise tamamen imkansız durumda. Bu anlamda çalışan personeli sürgü ve kepçe arasına sıkışmaktan koruyan bir sistem gerekmektedir. Bu sistem tamamıyla çalışan işçinin inisiyatifi dışında arka hazneye düşebileceği, arka hazneye herhangi bir uzvunu kaptırabileceği durumda kendiliğinden sistem devreye girmesi gerekmektedir ki bu anlamda yüzde yüz emniyet sağlanması ve can emniyeti, can güvenliğinin alınmış olması gerekmektedir. Biz de lazer emniyet sistemi olarak çöp araçlarında yeni bir sistem geliştirerek çalışan işçilerimizin can güvenliğini yüzde yüz emniyet altına aldık. Şimdi sizlere bu çalışan sistemle çalışan işçimizin hangi durumlarda kendini koruyabileceğini gösteriyoruz. Şu anda işçimiz herhangi bir uzvunu kaptırıyor. Evet. Ve sistemimiz durdu. Çalışan işçimiz şu anda ayakta ve aniden ayağa kaydı ve içeriye düşmek üzereyken gördüğünüz gibi tamamıyla istem dışı olan bir harekette sistem devreye girerek işçimizin elini, kolunu veya kendi uzuvlarını, e, kepçeye kapa-, kaptırmasını engelledi ve sistem devreye girdi. Devreye giren sistemimizi ancak tekrar start butonuna basılmasına rağmen çalışmayacak. Çünkü telaş anında tekrardan işçinin sıkışmasını önlemek için bir reset düğmemiz var. Ancak reset tuşumuza basılarak tekrar sistemin devreye girmesi sağlanmış durumda.
Bu anlamda Profimak tarafından geliştirilen ve Türkiye'de çöp aracı ile ilgili yeni teknolojilere imza atan Profimak, lazer emniyet sistemini de geliştirerek çöp araçlarına yeni bir emniyet sistemi kazandırmış ve işçilerimize yüzde yüz emniyetli, yüzde yüz çalışma ortamında kendilerini emniyetli hissedecekleri bir sistemle yeni bir sistem geliştirmenin gururunu yaşamaktadır.